Allah. Geliyoruz geliyoruz.
Akşam ben Clash T V'deyim değil mi şimdi? Değnek lazım. Abi.
Sanayide yat turu. Sanayide yat turu. on numara. Yakup abi geliyor. <laughs>
Atakum'da evet, bu gece ciddi yağmur yağdı.
Evet.
Son dönemde iklimler değişti. Güneş doğunca çok sıcak oluyor, yağmur yağınca çok yağıyor.
Evet.
Atakum'da da, Atakum'un tüm merkez mahallelerinde su baskınları var. İşte görüyorsunuz, yerin altına konut yerleştirmişiz. Buraya imar vermişiz, iskan vermişiz. Vatandaş suyun altında kalmış.
Evet.
Tablo bu işte.
İstirahat duvarları çöktü.
Tablo bu. İstirahat duvarları çökmüş. Şeyler çalışmıyor, otopomplar çalışmıyor. Vatandaş da tedbirsiz. Kurumlar da tedbirsiz. Sonra işte buna benzer durumlarla karşılaşınca tablo ortaya çıkıyor. Sadece bu zemin katları, bu zemin altındaki meskun mahalleleri sel bastı. Onları temizlemeye çalışıyoruz. Bana ulaşan yedi sekiz mahallede buna benzer baskınlar var. Ama baskın sayısını bilmiyorum ama bu mahallelerde buna benzer alanların tümü benzer durumda.